Merhaba arkadaşlar, bu videoyu aslında çok çekmek istemedim ama üzerimize oynayanlar var arkadaşlar. Beni buna zorlayanlar var. Videomuzu çekelim, herkes gerçekleri bilsin. Üzerimize nasıl oynandığını herkes bilsin ve adam nasıl kayrılıyor bunu görsünler istiyorum. Ve aynı zamanda göt nasıl yalanır, göt yalayarak neler kazanımlar elde edebilirler, bunları hep birlikte şimdi burada göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle partner tagından bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Partner tagı nedir? P U B G Mobile oyununda P U B G oyununun geliştiricilerine içerik üreten kişilere veya arkadaşlar işte içerik üreten kişilerden kastım da şöyle bir şey olabilir. Canlı yayın üretenler, video çekenler ve popüler olan yayıncılar diyelim daha doğrusu, bunlara P U B G partner tagı veriliyor. Bu tag oyun içerisinde o kişilerin e, P U B G ile e, içe, P U B G ile ortak çalıştığı anlamına gelen bir tag arkadaşlar. Onun dışında bir etkisi var mı bilmiyorum ama çok büyük etkisi de olabilir. Mesela bu adam takımına hile almışsa e, ya kardeşim ben P U B G partner tagıyım, nasıl hile kullanabilirim ki diye kendini kurtarabilir, kayırabilir veya bu e, tagı alanların çoğuna belki de hile göz bile yumuluyor olabilir, müsamaha bile gösteriliyor olabilir. O kadarını bilmiyorum. Benim buradaki mevzum göt yalayarak bu tagı nasıl alıyorlar bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu tagı alabilmek için e, bazı sizden gereksinimler istiyorlar. Yani öyle bu tagı almak herkese nasip olmuyor. Her isteyen kafasına göre bu tagı alamıyor. Bu tagı alabilmen için adam bana dedi ki forum gönderdi. E, keşke o forumu silmeseydim ama silmişim arkadaşlar. E, silmesem burada kanıtını gösterirdim. Forumda yazıyor ki en az üç yüz bin YouTube abonen olmak zorunda ve attığım videolar otuz binden yukarı izlenmek zorunda. Peki ben karşılıyor muyum? Bu oyunu çıktığından beri oynayan biri olarak oyun çıktığında belki de beş yüz bin abone falan vardı bende. Şu an altı yüz bin küsür abone var. altı yüz yirmi dokuz bin abonem var. Attığım videolar bu oyunun ilk çıktığı zamanlar attığımda yüz binlerin üzerinde sürekli görüntüleniyordu. Gereksinimlerde üç yüz bin YouTube abonen olmak zorunda. Attığım videolar otuz binden yukarı olmak zorunda. Ben de bunların hepsini karşılıyorum. Ama karşılamayan biri var. Bana bu tagı vermeyip o karşılamayan, göt yalayan kişiye vermişler arkadaşlar. Şimdi bunu hep birlikte yazışmalarını kanıt olarak görelim. Şimdi ben burada ekranlarınızda bir yazışma görüyorsunuz. Discord yazışması. Baker Başkan diye biri var arkadaşlar. P U B G Mobile Türkiye sorumlularından biri. Aynı zamanda bir de Ozan Temizkan var. O da P U B G Mobile Türkiye sorumlularından biri. Ne yazmışım arkadaşlar? Bu arada yanlış anlamazsam bir şey sormak istiyorum. Kerim Yaman için partnerlik verilmiş, öyle duydum. Kerim Yaman kim arkadaşlar? Birazdan anlatacağım, merak etmeyin. Ee, doğru mu? Doğruysa şayet gereksinimleri karşılamıyor. Kerim Yaman niye gereksinimleri karşılamıyorlar? Karşılamıyor onu söyleyeyim. Benden üç yüz bin YouTube abonen olmak zorunda. otuz bin izleyicin, otuz bin görüntülenmesi olması zorunda her videonun diye benden gereksinimleri istiyorsun. Kerim Yaman'ın YouTube kanalı, kanalı şu anda ya sekiz bin ya yedi bin ya da bilemedin dokuz bin olsun. Hadi on bin olsun arkadaşlar. on bin abonesi var. İzlenmeleri üç bin, beş yüz bin, bin, bin beş yüz, iki bin o civarlarda da izlenmeleri var. Kerim Yaman e, gereksinimleri karşılamıyor arkadaşlar. Ne yazmışım? Kerim Yaman partnerlik verilmiş, öyle duydum. Doğru mu doğruysa şayet Kerim gereksinimleri karşılamıyor. Oysa ben partner tagı için daha önce çok kez Ozan'a talepte bulunmuştum ama dikkate alınmadı. altı yüz yirmi altı K YouTube abonem var ve bu oyunu test sürümünden beri oynayıp içerik üretiyorum. Oyun globale çıkmadan önce de Çin sürümünde testine katılmış biri olarak ve içerik üreten biri olarak ben de hak ettiğimi düşünüyorum. O kadar da yazdım. Daha önce bir buçuk senedir ben yazıyorum, partnerlik tagı istiyorum arkadaşlar. Bana ne cevap vermiş? Evet, Kerim Yaman'ın durumundan artan popülerliği ile, vay be ulan ne popüler olmuş bak. Bizimle olan iletişimle ve buna devam edeceğine dair verdiği sözlere göre gönderimini yapmıştık diyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani Kerim Yaman e, popülerliği artmış. Peki Kerim Yaman kim arkadaşlar? Nasıl buralara geldi? Bunu sizlere anlatıyorum. Kerim Yaman e, Facebook'ta ben de partnerdeyken, Kerim de partnerdeyken e, biz daha önce YouTube'da birlikte oyunlar oynadığımız bir arkadaştı. Yani benim ekibimdeydi. P U B G falan oynarken benim ekibimdeydi. Başka oyunlar oynarken Minecraft falan hep benim ekibimdeydi Kerim Yaman. Birlikte videolar çekiyorduk, oyunlar oynuyorduk falan, yayınlar yapıyorduk. Kendi yayını açmıyordu, hiçbir şey yapmıyordu. Bana sadece böyle yayınlarıma katılıyordu. Sonra arkadaşlar gün ola beri ola ben Facebook'ta partner oldum. Sonra dedim ki ne? E, Turgay abiye. Turgay abi, Tuncay'a da dedim, Yeniçeri Game. Tuncay'la Turgay abiye dedim ki ne? Ya Turgay abi, Tuncay, e, böyle böyle bir durum var. Facebook'ta partnerlik alımları var şu anda. Gelin e, sizi de oraya aldıralım. Test yayınları açtıralım. Partnerlik için size de e, şey yapalım diye kat, katılmanızı sağlayalım. Yani partner derken ortak. Facebook ortağı arkadaşlar. Neyse, Turgay abiyle Tuncay'a dedim. Turgay abi de ısrar etti ya Ersin dedi. Turgay abi dedi ki Kerim Yaman diye bir yani Kerim Yaman'ı da alalım diye bir arkadaşı yok. Tabii öyle bir şey yok. Kerim Yaman'ı da alalım. Kerim, Kerim için de bir konuş görüş ya da işte test yayını açtıralım. Olur dedik. Kerim Yaman'ı da aldık arkadaşlar. Kerim Yaman'ı partner yaptık. Turgay abi, Tuncay, ben, Kerim Yaman burada partner olarak Facebook'ta başladık arkadaşlar.
Aylarca Kerim Yaman bizim takımımızda oynadı. Ben sürekli o partner olsun diye ona host yaptım. İzlenmeleri testlerde geçsin diye, izlenmeleri artsın diye ona adam gönderdim, izleyici gönderdim sayısını yükseltmek için. O benim yayınlarıma geliyordu. Ben onun yayınlarına gidiyordum. Turgay abinin yayınlarına gidiyorduk. Yeniçeri'nin yayınlarına gidiyorduk. Böyle dördümüz kendi aramızda sürekli yayınları değişe değişe oynuyorduk arkadaşlar. P U B G Mobile'e. Yani oradan bir bizden bir kitle kaptı Kerim Yaman. Derken Kerim Yaman'la Turgay Aygün aralarında kavga etti arkadaşlar. Turgay Aygün'le Kerim aralarında kavga edince Kerim yol ayrımına gitti. Bizden ayrıldı. Yayın açıyordu arkadaşlar Kerim Yaman tek başına yüz, yüz elli o civarlarda izleniyordu. Sonra tabii Kerim Kerim'in karakterini bilenler bilir sadece arkadaşlar. Bilmeyenler burada gelir boş yapar gider. Yani bu videonun altına Kerim'in göt yalayıcıları da gelecektir mutlaka. Onlar da boş boş yorum yapacaktır. Görün bakın. Kerim Yaman'ın göt yalayıcıları bu videonun altına yazsın arkadaşlar. Abi ben Kerim Yaman'ın götünü yalıyorum diye. Onlar zaten açığa çıkar arkadaşlar. Şimdi Kerim Yaman yüz yüz elli izleniyordu yayın açtığında. Tek kaldı ya orada arkadaşlar. Sonra birden Türk Pro'nun takımındaki Sabri diye biri var. mister Flow. Türk Pro'nun takımında. Onunla irtibata geçmiş, onunla konuşmuş falan. Sabri bunu Türk Pro'nun takımına aldırmış. Sonra gün ola beri gele sen tut Kerim Yaman Sabri ile aran bozul. Sabri'yi orada dışlayın. Türk Pro'da yıllardır oynadığı Sabri'yi elinin tersiyle itip Kerim'e gel, gel sen daha iyi oynuyorsun, sen bize izleyici getirirsin mantığıyla Kerim'i elinde tuttu. Yıllardır yayın yaptığı Sabri'yi çıkarttılar, dışladılar. Kerim orayı da karıştırdı. Gitti Türk Pro'nun takımında kendine yer edindi. Derken her açtığı canlı yayında Kerim Yaman Türk Pro başlığı atıyor. Türk Türk Pro takımı şöyle, Türk Pro takımı Fatih, Türk Pro takımı mekanın sahibi, Türk Pro takımı böyle diye diye Türk Pro'nun izleyicilerinin çoğunu çekti, kendine izleyici edindi. Bu adam hiçbir zaman tırnağıyla kazıyarak buralara gelmedi. Ya ona yamandı, ya buraya yamandı, ya gitti öbürüne yapıştı. Nereyi tuttuysa büzdüğünü sıktı böyle. Ben de bundan pay istiyorum gibi göt yalıya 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 bir yerlere geldi arkadaşlar. İşte artan popülerlik bu. Kerim Yaman'ın artan popülerliği bu arkadaşlar.
Sonra ikincisi ne demiş? Bizimle olan iletişimde iletişimi ile ve bunlara devam edeceğine dair verdiği sözlere göre gönderimini yaptık diyor. Yani Kerim Yaman sürekli bizimle iletişimde diyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani sürekli götümüzü yalıyor. Sürekli her boka alo dediğinde biz cevap veriyoruz. Bu. Olay bu arkadaşlar. Peki sürekli Kerim Yaman sizinle iletişimdeyse ben iletişimde değil miyim? Görelim. Görelim. Ne demişim? Ozan'a cevap, Ozan'a mesaj atıyorum sürekli. Bakın arkadaşlar, yedinci ayın yirmi altısında cevap mesaj yazmışım. Ozan, Ozan U C yollayacaktı, unuttu sanırım demişim. U C'yi de niye istiyorum? E, yayıncılara U C veriyor P U B G Mobile Türkiye. U C gönderiyor ki şey alsınlar diye, işte e, Royal Pass alsınlar veya işte yeni sandıklar gelirse sandıklar için U C gönderimi yayıncılara yapılıyor, yapılıyor. Herkese, bütün yayıncılara yapılıyor arkadaşlar. Yani o iyi izlenen, çok izlenen yayıncılara. Ben de Ozan'a demişim ki, Ozan da bu arada P U B G Mobile Türkiye sorumlusu arkadaşlar. Ozan U C yollayacaktı, unuttun sanırım. Cevap vermedi. Ozan müsait misin? Cevap vermedi. Ozan bir daha müsait misin? Bir ay sonra yazmışım arkadaşlar. Yok, bir ay sonra değil. Bir ay sonra Ozan müsait misin demişim. Ondan birkaç gün sonra, beş gün sonra da bir daha Ozan müsait misin demişim. Sonra demişim ki Ozan selam abi, benim şu partnerlik tagı olayını hala çözüme kavuşturamadık. Çünkü sürekli bir buçuk yıldır ben partnerlik tagı istiyorum. İletişim kuruyorum, cevap yok. Ben sizle nasıl iletişimde kalacağım abi? Hani iletişimde kalanlara P U B G Mobile tagı veriyordunuz? İlla götünüzü mü yalamam lazım? Abi benim şu partnerlik olayı hala çözüme kavuşturamadık. YouTube kanalı bile olmayan adamlar partner tagı aldı. Kimden bahsediyorum? Kerim Yaman. sekiz bin abonesi var. Adama partner tagı verdiler. Ben bir senedir bekletiliyorum. Beni P U B G Mobile oyunu çıktığından beri tanıyorsun. Bir yanlışımız mı oldu? Bir şey mi yaptım? Yayıncı olarak benim de görünmemi istemem yanlış mı abi? En azından dönüş yaparsan memnun olurum. Diğer üç mesajıma cevap bile vermedin. Bana cevap vermiyorlar. İletişim benimle kurmuyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ne? Ya işte Kerim hem artan popülerliği hem bizimle iletişimde diye biz ona partner tagı verdik. E, gereksinimleri karşılamıyor. Ben mesaj yazıyorum, cevap veren yok. Hiçbirinize. Ee, ya illa bizim de göt yalamamız mı lazım? Bu mu olması lazım? İşte arkadaşlar bütün gerçekler bu. Şurada bir şey daha vardı.
Ha, geç. Tamam arkadaşlar, olay bu. Ben size her şeyi gerçeğiyle anlattım. Bunlar tamamen gerçektir. Yalanım varsa buraya gelip e, ismi geçen, bahsi geçen kişiler gelip yazabilirler. Sıkıntı yok. Ama bu gerçekleri anlatmama rağmen hala yok Kerim Yaman'ı savunan, yok Türk Pro'yu savunan, yok başka birini savunan birileri göt yalayıcılar gelecekse açık açık kendilerini bu videonun altında açık açık belli etsinler. Desinler ki ne? Biz göt yalıyoruz abi ya. Göt yalamaktan geliyoruz. Ben Kerim Yaman'ın göt yalayıcısıyım, yok öbürünün göt yalayıcısıyım. Onlara laf söyletmem desin. Biz de adam olduklarını görelim. Yani adamlarsa burada hep birlikte görelim. Diyelim, videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Biraz çemkirmiş olabilirim. Bu sivri dilimden dolayı da P U B G Mobile yetkilileri beni oyunda banlayabilir. Ama ben hakkımı hiçbirine helal etmiyorum. Tüm gerçekleri bildiniz, gördünüz. Burada kalkıp partnerlik tagını göt yalayarak alan adamlar yayınlarında başlık atmışlar. yirmi üç Nisan'da gel de yirmi üç Nisan'da gel P U B G partnerlik tagını bir günlüğüne sana vereyim diye. Bak. Hem göt yalıyorsun, hakkın olmadan o partnerlik tagını alıyorsun, hem de burada erkeklik taslıyorsun. Böyle kancıklık, böyle kalleşlik hiç kimsede hiçbir yerde yoktur arkadaşlar diyorum ve buradan videomuzu bitiriyoruz.